Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal bir sezon görev yaptıktan sonra gönderildi. Birazcık İsmail Kartal başarı, başarısızlık nedir? Bir de İsmail Kartal'ın Fenerbahçe camiasının tırnak içinde çocuğu olduğu için ona nasıl yaklaşılıyor? Biraz bu konularda sohbet etmek istedim. İsmail Kartal iki bin on iki bin on dört arasında yardımcı antrenörlük yaptı Fenerbahçe'de. Sonra Aziz Yıldırım Ersun Yanal'ı gönderdi ligin başında şok bir şekilde. İkisi anlaşamadılar. Tamamen karakter, kişilik, kişisel sorunlar nedeniyle. Bir önceki sezonda da Ersun Yanal şampiyon yaptı ve şampiyonluktaki genel pay ona çıkarıldı. Bu rahatsız etti Aziz Yıldırım'ı açıkçası. Yani ben o kadar başkanım, onu da ben getiriyorum, transferleri de ben yapıyorum, bütün işi ben götürüyorum. Ama şampiyonluk niye ona sayılıyor, onunmuş gibi fatura ediliyor diye bu sefer farklı bir model geliştirdi. Profili düşük bir antrenör getireyim, teknik direktör getireyim. E onunla şampiyon olursak insanlar da der ki ya onunla da şampiyon. Demek ki şampiyonluktaki pay aslında teknik direktörde şunda bunda değil, Aziz Yıldırım'da. Böyle bir ego backgroundlu bir hareket yaptı İsmail Kartal ve İsmail Kartal bir sezon çalıştırdı takımı. İkinci yaptı. Kötü de değildi takım ama şampiyon olamadı. Şampiyonu Galatasaray'a kaybetti. Sonraki yıllarda İsmail Kartal bazı Anadolu takımlarında görev yaptı. Buralarda çok müthiş başarılar elde etti diyemeyiz. Kayda değer başarı elde edemedi. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda Ali Koç yıl sonuna kadar çok kötü bir sezon geçiriyordu. Ali Koç'un hemen her yılı olduğu gibi.
Şimdi sorduğun ikinci soru. Karım arıyor, bir saniye. Oğlum basın top basın toplantısındayım, arayacağım sizi.
Çok kötü bir sezonun sonunda sonuna kadar götür bu takımı diye idareten getirildi. Ve idareten getirildi o dönemde başarılı oldu takımı. Ligde ikinci sıraya kadar getirdi. Bu başarısının ardından bir soru işareti doğdu. Ya acaba onunla mı devam etsek diye, ama onunla devam edilmedi. Farklı bir teknik direktör getirildi. Jorge Jesus getirildi. Onunla da ikinci oldu. Gene başarı olmadı, olunamadı. Bu sene de Ali Koç şöyle bir düşünceyle bu sefer. Ya yerli bir koç olsun, ligi tanıyan bir koç olsun, Fenerbahçe'yi tanıyan bir teknik direktör olsun diye düşündü ve İsmail Kartal'a teslim etti takımı. İsmail Kartal bağımsız olarak baktığımızda ligde korkunç iyi bir performans gösterdi. doksan dokuz puan topladı takım. Bu aslında lig rekorunun kırılması demek. Yani bugüne kadar hiç kimsenin toplamadığı puanı topladı Fenerbahçe. Fakat Galatasaray'da benzer çok büyük bir başarı kazandığı için Galatasaray'ın ardında kaldı ve ikinci oldu. Konferans kupasında da Fenerbahçe Avrupa'da ilerliyordu ve şampiyon Olympiakos'a elendi. Penaltılarla elendi. Yoksa Avrupa'da da kötü bir performans sergilemedi, iyi bir performans sergiledi. Fakat lig bittikten sonra bir hafta bile geçmeden başka teknik direktörlerin ve diğer başkan adayı Aziz Yıldırım'ın da bastırmasıyla farklı teknik direktörlerin ismi gündeme geldiği için İsmail Kartal ile yollar ayrıldı. Burada benim aklıma gelen birkaç konu var. Onları paylaşmak istedim.
Bizim toplumumuzda benim adına Türk hastalığı dediğim bir konu var. O da şu: pek çok kişi en yakınındakilerin, ailesinin, dostlarının, çoluğunun, çocuğunun veya iş yerinde iş arkadaşlarının veya içinde bulunduğu camianın veya hangi komüniteyse onun içinde kendisine yakın olan insanların görüşlerine fazla önem vermeyip çok dışarıdan, kendi çemberinin dışından birilerinin görüşlerine çok değer vermesi. Ben buna biraz Türk hastalığı diyorum. Bizim toplumumuzda böyle bir şey var, böyle bir güvensizlik var. Bence kendine olan güvensizliğin o dışa yansıması, yani kendi hareketlerine, kendi yaptıklarına güvenmeyen insan orada bir kime neye güveneceğini bilemez halde en yakınındaki de bu barajı aşamadığı için en yakınındaki bir şey dediğinde onu kale almayıp, onun tavsiyelerini, onun uyarılarını kale almayıp çok dışarıdan böyle yabancı diyebileceğimiz insanların söylediklerine çok önem veren, onu çok dikkate alan bir, bir anlayış var bizim toplumumuzda. Bunu ben çok şahitlik ettim. Kendim de yaşadım, çok da şahitlik ettim. Bu tip bir durum var. Yani mesela yöneticiler bazen şey olurdu. Mesela yöneticilere bir şey söyleyeceğiz. Onu biz söylersek kabul etmez. Ne yapalım? Dışarıdan birine söyletelim diye uğraşmıştık mesela. Yani düşünebiliyor musunuz? Bu, bu nasıl bir durum? Yani bizi dinlemiyor çünkü. Yani hiç umursamıyor. E ne yapalım? Başkasına söyleyelim. O dışarıdan söylesin, onu daha çok dikkate alır. Yaptırmış oluruz o gereken hareketi diye. Bu biraz tabii çok sorunlu bir şey. Yani baktığınızda çok çok sorunlu bir şey. Bunun yanında bir de bizim çocuk sendromu dediğim bir şey var. Bizim çocuk sendromu da şu. Gene bir ailenin, klanın, kabilenin, ondan sonra camianın, aynı kurumun altında olanlar böyle bazıları o kurum dışında hiç yaşayamayacakmış gibi algılanır ve bizim çocuk olur. Yani şu kişi bizim çocuktur, bizim adam, bizim eleman, o yabancı değil, o ne dersek yapar zaten diye bir bir kalıp var. Şimdi baktığınızda bu insanlar aslında aşağıdakiler, yani bu muameleye maruz kalanlar aslında bir noktada kendilerini kandırırlar. Derler ki ya ben bu camianın işte üyesiyim, hani biz de içinde bir yer alıyoruz, bize de bir şey katıyor gibi düşünür. Ama aslında realde baktığında ne o camiadan istediği payı alabilir ne de yükseltilebilir. Yani tam bir şey durumu, yani ne uzalıyor ne kısalıyor durumu olur. Ha şu olur o tip camialarda, çok düştüğün zaman, çok yere düştüğün zaman, çok yıkıldığın zaman orada tutan olur. Aman bizim çocuk yıkılmasın, yardımcı olalım diye tutup çekerler. O vardır evet, ama yani biraz başarılıysan, biraz kalıpları kırma noktasındaysan sana ne istediğin yeri verirler, ne istediğin ücreti, parayı verirler, ne istediğin, yapmak istediğin şeye izin verirler. Fazla yükseldiğin zaman ne oluyor derler. Dışarıyla iş yaptığın zaman hemen ne oluyor, sen dışarıyla niye iş yapıyorsun derler.
Böyle bir yapısal durum vardı. Bizim çocuk olma durumu. Ben İsmail Kartal'ın da Fenerbahçe camiası için bizim çocuk konumunda olduğunu. Yani işte gel diyorlar geliyor. Git diyorlar gidiyor. Şu transferi yapacağız hiç ses etmedi tamam diyor. Para konusunu sanıyorum ki herhalde İsmail Kartal'la böyle müthiş bir para pazarlığı yapmıyorlardı. İşte imzala hocam şu kadar uygun gördük o da okey diyordur. Öyle devam ediyorlardır. E sonuç ne oluyor? Sonuç şu oluyor. E başarılı oldu adam. Yani şampiyon olamadı ama çok başarılı bir sezon geçirdi. Ama hiç gözünün yaşına bakmadan hemen gönderiliyor. Yani benim aklıma şu geliyor. Şampiyon da olsa o zaman gönderilecekti. Yani şey denecekti bu sefer. Ya Avrupa Kupalarında İsmail Kartal'la yapamayız. Biz büyük başarılar için başka teknik direktör bulmalıyız diyeceklerdi. Gene gidecekti. Yani şampiyon olsa da gidecekti. Dolayısıyla bu tip camialarda ne yapsanız yaranamazsınız. Ya İsmail Kartal'ı burada tabii bir örnek, bir olay, gene bir vaka olarak alalım ve genel hayatımıza, dünyaya bakalım diye ben bunları da biraz konuşmak istedim. O yüzden bu bizim toplumumuzdaki bu camia adamı gibi, işte bizim çocuk, bizim oğlan, bizim evladımız gibi bu tip konularda işler çok mantıksız yürütülüyor. Yani bu ilişki modeli hiç sağlıklı değil. Hem o kişi açısından sağlıklı değil, hem o kurum açısından sağlıklı değil. Sadece kurumun başındakilerin kolayca hareket etmesine neden olan bir şey. Ha, bu konuda ne yapılabilir? Bu konuda ne düşünülebilir? Bu konuda benim düşüncem şu. Yönetici pozisyonda olanlar, yukarıda olanlar, karar alma mercilerinde olanlar veya sözü geçenler, bu aile de olabilir yani. Alttakilerin sözünü daha çok dinlemeli. Ne dediklerine bakmalı. Onları direkt çizgi dışı koymamalı. Çünkü onlar işe en yakın, o soruna, mevcut bir sorun varsa o soruna en yakın kişiler ve onların düşünceleri uygulanmalı değil tabii ki ama en azından dinlenmeli ve bunlar kale alınmalı. Çünkü herkes sizin koyduğunuz kalıba uymak zorunda değil yani. Üç oğlan vardı. Küçük oğlan çok o kalıbın dışına çıkmak istiyordur. İş hayatı kuracaktır. Kendi dükkan açacaktır. Bir şey yapacaktır. Devamlı olarak onu küçük görmek, sen yapamazsın edemezsin demek, ona destek vermemek bu konuda hem ona hem o birime, aileden bahsediyorum mesela örnek olarak, o aileye de zararlı aslında. Dolayısıyla insanlar kendi ailelerinde, kurumlarında, camialarındaki insanlara karşı bu bizim çocuk öyle dursun modundan çıkmaları gerekiyor. Yani bizim çocuk modunda olanlar ne yapmalı? Bizim çocuk modunda olanlar da bu kalıbı reddetmeli. Orada bir konfor alanı var. Ya ben bu camia içindeyim, işte öyle bir şey olursa da yardımcı oluyorlar veya işte ben buradan kopmayayım, koparsam dışarıda ne yaparım gibi bir yaklaşımdan uzak durmalılar. Bizim çocuk olmaktan çıkmalılar. O kalıbı kırmalılar. Gerekirse mücadele etmeliler, istemeliler, talep etmeliler. Zor da olsa o camia dışına çıkmaya, bu tamamen dışlanma anlamında demiyorum ama ondan bağımsız hareket etmeye de hazır olmalılar.
Ancak böyle hayatta birazcık başarı elde edilebilir diye ben düşünüyorum. İsmail Kartal örneğinde bunu gördük. doksan dokuz puan da toplasanız gene de gönderiliyorsunuz. Ha yarın gene bir şey olur. İsmail Hoca gel. Seneye bile olabilir yani. Takım kötü gider. Son maçlara teknik direktör kalmaz. İsmail Hoca gel de şu sezonu bitir diye söylerler. O da gelir. Parasını da konuşmaz. Yani böyle ne uzalır ne kısalır. Kimseye faydası olmayan bir süreç olur. İsmail Kartal'ın bu hikayesinden benim çıkardığım ders buydu. Sizlerle de paylaşmak istedim.
Ya Allah, Bismillah, İsmail Kartal. Ya Allah, Bismillah, İsmail Kartal. Ya Allah, Bismillah, İsmail Kartal. Ya Allah, Bismillah, İsmail Kartal.